Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün bu kelebek yapımıyla karşınızdayım. Bir böyle kenarları daha oval olan modeli var. Bir de kenarları biraz daha böyle sivri sivri uçlu görüntüsü olanı var. Ben tabii bu anahtarlık şeklinde şuradan bir aparat takılarak yapılıyor ama ben farklı şekillerde de kullanmak isteyebilirsiniz düşüncesiyle şuraya uzun bir zincir yapmayı tercih ettim. Çünkü bazıları bunu anahtarlık değil de çantaya takma şeklinde, çanta sapına takıyor genç kızlar veya çocuklarımız. Veya işte böyle bir dekorasyon amaçlı bir yerlere, duvara takmak için, bir perdeye olabilir, kapı kollarını süslemek için böyle farklı şekillerde kullanılabiliyor. İki modeli de var. Sadece uç kısmında bir değişiklik olduğu için ben örerken orayı da söylemeyi düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi de bunda iki renk kullandım. Bunda üç renk. Şimdi size üç renkle yapılışı üzerinde duracağım. Model yaparken herhangi bir değişiklik yok. Sadece isterseniz iki renkle devam edersiniz şu orta kısmı. Ya da yani şurayı iki renkli yaparsınız veya benim yaptığım gibi her rengini farklı her sırasını. Çünkü 3 sırada bitecek zaten bu. Kolay bir model ama çok güzel. Hele de kelebek sevenler için çok ideal bir model. Şimdi ben 3 renk üzerinde çalışacağım. Orta kısmına beyaz düşünüyorum. Başlangıç kısmına beyaz. İkinci sırada yeşili düşünüyorum. En sonunda da sarı renk düşünüyorum arkadaşlar. 2,5 milim tığ kullanacağım. Makasım var. Farklı şu an bir şeye ihtiyacım yok. Şöyle hemen beyaz rengimi alıyorum. İsterseniz halka, sihirli halkanın içerisine başlayabilirsiniz. İsterseniz de benim yapacağım gibi zincirle başlayabilirsiniz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Daha net görebilelim. Şimdi arkadaşlar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. 7 tane. İlk zincirimin içerisine şöyle bir kaydırma yapıyorum. Küçük bir halka elde ettim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığ üstü aldım. Şimdi hemen buraya iki defa da çıktığımız trabzan yapıyoruz. Arada iki zincir, yine tığ üstü aldım bir defa ve 1, 2, iki defa da çıktım, yine tığ üstü aldım. 1, 2, iki defa da çıktım, tekli trabzanlar yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine yan yana iki tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aralarda ikişer zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde trabzan kümeleri yapacağız. Toplamda kaç tane olacak? 8 tane. İpimi de arada yürüttüm, gördüğünüz gibi bayağı küçüldü. Kaybolacak şimdi.
Bu şekilde bu sıra komple arada 2 zincir çektiğimiz, sonra da yan yana 2 trabzan yaptığımız gruplardan oluşacak. 8 taneye tamamladığımızda beyaz ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sonuncusunu yapıyorum. 2 zincir çektim. Başlangıç noktama geldim. Şöyle kaydırma yaptım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle bir görüntü elde ettim. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Hemen yeşilimi alıyorum arkadaşlar. Daha canlı bir yeşil de olabilir. Tamamen renk seçimi zevkinize göre. Şimdi ipimi sabitleyecek şekilde aldım. Bunu şu iki zincir çektiğimiz herhangi bir yerden monte ediyorum. Şöyle ipimi de önüme alıyorum. Şu şekilde ve buraya 3 zincir çekiyorum. Şimdi buraya yine tığ üstü aldım. İki defa da çıktığımız trabzanlardan 2 tane yaptım. Bir de 3 zincir çektiğimiz kısım var. 3 tane olmuş oldu. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Yine tığ üstü alıyorum. Yine aynı yere yine trabzan yapıyorum 3 tane. Şu ipimi hemen kesebilirim. Şimdi bakın şuradaki iki zincirlik kısmın içerisine 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan şeklinde ilerliyoruz. Şimdi arada zincir çekmiyorum. Yine tığ üstü alıp bir sonraki iki zincir çektiğim kısmın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi bakın ikincisini tamamladım. Yine tığ üstü aldım. Bir sonraki iki zincirlik kısma. Bu şekilde arkadaşlar bu sıra komple iki zincir çektiğimiz kısımların içerisine üçer trabzan yapıp sonra 3 zincir çekip tekrar 3 trabzan yaptığımız şeklinde oluşacak. Toplamda 8 tane olması gerekecek. Aralarda, geçişlerde, aralarda derken yani şurada 3 zincir çekiyorum ama bir diğeriyle bağlantı yaparken bakın burada zincir yok. Bunu kastettim. Bu şekilde hemen şu ipimi de yürütecek şekilde üzerine geliyorum. Bakın 3 tanesini yaptım. Bu dördüncüsü. Bunları bu sırayı bitireyim geleyim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Hemen şuradaki zincir çektiğimiz kısmın tepe noktasına kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Yeşil iple de işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi güzel bir sarımız var. Can katacak. Renk katacak. Şimdi önce şu iplerimizi bir temizleyelim.
Şöyle. Şimdi böyle durduğuna bakmayın. Bu katlanınca zaten bize böyle durması gerekiyor. Hani acaba örgümde problem mi var diye aklınıza gelebilir. Bir problem yok arkadaşlar. Normali bu. Şimdi herhangi bir yerden şöyle 3 zincir çektiğimiz tepe noktadan şuradaki bağlantı yerinden şöyle bağlantı yerinden şöyle girdim. Hemen ipimi sabitledim. İpimi arkaya aldım. Hiç zincir çekmeden şuradaki şimdi biz aynı yerin içerisine 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yaptık ya. Onun tepe noktasına geliyoruz arkadaşlar. Buraya 1 2 3 4 5 tane 5 tane trabzan yaptım. Eğer uç kısımları yaprağı, kelebeğin kanadının uç kısımları sivri olsun istiyorsanız şimdi yaptığım gibi yapacaksınız. Hayır, gerek yok, şöyle de olabilir diyorsanız, böyle oval de olsun diyorsanız bu da güzel görünüyor. 10 taneye tamamlıyorsunuz trabzanları. Şimdi 5 tane, 5. deyim ya ben. Eğer böyle olmasını istiyorsanız devam edip 10 tane yapıyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle olsun istiyorsanız benimle devam edin. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Şuradaki son yaptığımız şu tepe noktası var ya, trabzanın bağlantı noktası. Şurası. Buraya tığımı soktum. Bir kaydırma yaptım. Tığ üstü aldım. Aynı yere yine 5 tane daha trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Şimdi şurada bağlantı yerimiz var. Hani bir tanesinden diğerine geçerken ama arada herhangi bir zincir yok. Biz onun tepe noktasına böyle bir sık iğne yapıyoruz. Yine tığ üstü alıyorum. Bir sonraki 3 zincir çektiğim kısma yine 5 tane trabzan yapıyorum. Dediğim gibi yuvarlak olmasını istiyorsanız siz 10 tane yapacaksınız. Biz 5 taneyi yaptık. 3 zincirimi çektim. Yine şuradan pimpirik yapıyorum. Sivri durması için kanat ucu. Onu yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 3 4 ve 5. Şimdi yine bağlantı yeri şu 2 tane. Yani 6 tane yan yana trabzan gözüküyor ya. Üçüncüsünle dördüncüsünün ortasına batıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz ve devam ediyoruz. Bu şekilde kanatlarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Aynı işlemi tekrarlayacağız. Yine 8 tane böyle yaprağımız olmuş olacak.
Bunu tamamlayayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim. Başlangıç noktama geldim. Şöyle bir kaydırma yapıyorum. Şu şekilde. Bakın bayağı kabarık duruyor değil mi? Şimdi bunu öyle bir şu elimi şu kısmını sabit tutuyorum. Buraya göre katlıyorum. Getiriyorum. İki tarafta da, yani elimi tuttuğum yerden itibaren iki tane burada, iki tane de burada kalacak şekilde. Şöyle getiriyorum. Arka taraftan aynı bağlantı yerinden buraya bir kaydırma yapıyorum. Şimdi ipimi şöyle alttan tutuyorum. Şöyle aralarından şöyle alttan alarak şöyle kaydırma yapıyorum. İpimi de gergin tutuyorum. Yani çok şey tutmuyorum. Bol tutuyorum şöyle. Yukarı doğru çıkmaya başlıyorum arkadaşlar. Böyle ister 4 defada ister daha fazla daha sık çıkın, size kalmış. Ben şöyle ortasına geldim. Zincir çektim, orta kısmına geldim. Şimdi burada kelebeğin antenlerini yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu 8 zincirin ilk çıktığım yer değil, hemen önündekine bir kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine yine kaydırma yapıyorum. Bir sonrakine yine kaydırma yapıyorum. Kaydırmayı beceremezseniz sık iğne de yaparsınız, hiç sorun değil. Moralinizi bozmayın. Yapılabilir bir şey. Hemen bunu, yani 8 zincir çekmiştim. 7 tane kaydırma yapmış olmam gerekiyor. Tekrar bu orta noktaya geliyorum. Şöyle içine bir oraya kaydırma yapıyorum. Yine 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bir anteni yaptık. Şimdi diğer anteni yapacağız. Yine aynı şekilde ikinci zincirden itibaren kaydırma yapmaya başlıyorum. Kaydırma dediğimiz arkadaşlar şöyle tığ üstü alıyoruz. Bakın zincirin içerisine batıyorum. Buradan geçiriyorum. Direkt karşıdan da geçiriyorum. Sık iğneden farkı bu. Daha ince ve daha sıkı bir duruş oluyor. Buna kaydırma diyoruz. Şöyle geliyorum. Bazen de böyle takılıyor yani. Evet, şöyle geldim. Son iki tanem kaldı kaydırma yapmak için. Bu modelde belki bir tek burası sizi biraz zorlayabilir. O da aşılabilecek bir şey. Şimdi orta noktasına geliyorum. Yine ipime şöyle kaydırma yapıyorum. Şimdi burada şöyle düzgün dursun istediğim için şu ortadan bir zincir çekiyorum. Şöyle bir zincir çektim. Tam ortada olmak istiyorum çünkü. Şu şeyi yapacağım arkadaşlar, bağlantı yerini. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Eğer ben aparat kullanacağım derseniz burada bir zincir çekip ipi kesersiniz. Ya da benim gibi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 12, 13, 30'a tamamlayacağım arkadaşlar.
Şöyle gelip aynı yere batacağım. 30 az gelirse daha da fazla yapabilirsiniz ipinizin inceliğine, kalınlığına göre. Hemen şöyle tutuyorum. Başlangıç noktasına, yine köküne, yani tam başladığım noktaya geliyorum. Şöyle ipimi kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hatta iki. İpim çok kalın değil benim çünkü. Şimdi bunu hemen şu ipimi alıyorum. İçerisine doğru hemen orta noktadan şöyle bir çekeceğim. Sonra da onu kelebeğin iç kısmına doğru sürükleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet. Sarı renkle de dedim ya canlılık gelecek, hayat gelecek diye. Bakın. Evet. Bu şekilde gayet sevimli, güzel. Şu ipimizi hemen keselim. Artık favorisi hangisi ya da sizin renkleriniz, favori renkleriniz hangisi ise ondan yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet kolay, keyifli örülen şirin bir model. İstediğiniz şekilde de kullanabileceğiniz bir model. Umarım sizler de örmüşsünüzdür keyifle ve evinizin dekorasyonunda ya da eşyalarınızın dekorasyonunda kullanırsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.